Hayvan çok yorgun, halsiz, binmeyin. İnsan hasta olmuyor mu? Halsiz kalmıyor mu? Aha, hayvanlar da canlı. Onlar da bu haller, aha, bunu bilin. Böyle hasta hayvana, halsiz hayvana binmeyin. Şeyse onu hasta etmeyin. Güzel bakın. Böyle yerinde, sıhhati yerindeyse öyle binin, öyle binin. Evet, hayvanlara böyle hastalıktan salimse öyle binin, güzel binin onlara diyor. Böyle tettehiduhe li ehadisikum fit tarik, fit turki vel esvak. <laughs> Hayvana biniyorsun, bir yere gidiyorsun. Hayvanın üstüne inmiyorsun. Duruyorsun. Birisi karşılıyor, onunla sohbet ediyorsun. O yük hayvanın üstünde, o yükün altında hayvan eziliyor. Dur diyorsun. Arkadaşınla konuşuyor. Ama böyle yapmayın. Böyle yapmayın. Hayvanın da canı var. O da sizinki nasıl acısı, onunki de acır. Böyle hayvanları da sohbet için yükün altında ezmeyin diyor. Sokaklarda, yollarda. Bunu düşünün.